Ahmet, sana felsefi bir soru soracağım. Hazır mısın?
Buyurun.
Gerçekten zor bir soru olacak. Etik değerlerini test edeceğim. Sana diyorlar ki bin sene kusursuz sağlıkla yaşayacaksın. Ama dünyada asla tanışmayacağın rastgele bir milyon insan bir anda puf toz olacak. Düğmeye basar mısın?
Ben geleyim abi ekstra lazımsa.
Seni ikinci filme saklıyorum. Sen çok şeysin. Sen çok Avrupa'ysın Romalı genlerinden dolayı.
Ya ne alakası var abi? Bak yapıyorum abi, hazır mısın?
Sus.
Oy cangın cangın caren caren cangın cangın caren caren cangın caren ya yo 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 yo.
Eline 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 bir Morin Hur alsan hakikaten o şey söyleyen herif gibisin. Yeşil kaftanlı.
Gelişir ya.
Ama şey, ama şey de olur yani. Romalı da olur senden.
Arkadaşlar niye abone olmuyorsunuz? <laughs> Niye beğenmiyorsunuz videolarımı?